Evet, bugün Şarköy plajındayız. Miraç Yusuf, el salla. El salla. Bir şeyler söyle. Bir şeyler söyle. Bir şeyler söyle kameraya.
Evet arkadaşlar, şimdi oraya gideceğim ve çok güzel dalga var.
<laughs> Evet, çok güzel bir dalga var diyor. Oho. Evet. Evet. Biz de böyleyiz. Eşimle birlikte bugün bir deniz havası alalım dedik.
Hani Efe nerede?